Beytül Çelik ekibinden herkese iyi günler. Bugünkü videomuzda sprel ile kesim nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar önce spreli nasıl tutacağımız önemli. Sol el, yani tetiğin olduğu yere sap kısmına şuraya sol elimiz geliyor. Bu kol kısmına da sağ elimiz geliyor. Bunu yapma sebebimiz ise kesim yaparken şu şekilde tuttuğumuzda taşın bir parçalanma ihtimali olduğunda bu tarafa veya bu tarafa gidiyor. Eğer bu şekilde tutarsak taş parçalandığında bize gelebilir. Güvenlik açısından son derece önemlidir. Şimdi kesimi yapacağız. Böyle gelelim Yılmaz Usta. Çizgimiz burada. Bakınız. Yanaştır şöyle çizgiyi gösterelim. <coughs> Şurayı çizdik. Gördüğünüz gibi. Kesim yaparken çizgiyi görebilmek için şu şekilde taşı takip ediyoruz. Şimdi göstereceğim ben size. Tam kesim yaptığımız yere alalım Yılmaz Usta. Gel gel bu tarafa doğru gel. Önemli olan şöyle arkada durduğumuzda şu çizgiyi takip edebilmek için. Bakın. Dikkat ettiyseniz milimetrik bir şekilde kesim yapabiliyoruz. Çünkü burada kaldığımız için, çizgiyi de burada gördüğümüz için rahatlıkla çizginin tabii öteki tarafından beri kesiyoruz. Yani kullanacağımız parça bu. Ölçüyü aldığımız zaman burayı çiziyoruz ve burada da ne yapıyoruz? Çizgiyi bu tarafta bırakarak bu şekilde kesiyoruz ve bir milimlik dahi oynama yapmadan çok güzel bir kesim yapabiliyoruz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.